Merhaba arkadaşlar, Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Bugün Efirli'de Furkan Bey'in kümesini ziyaret ettik. Kendisi bizi davet etti, sağ olsun, var olsun. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kümesler çok farklı geldi bana, çok güzel geldi. Camlar da güzel uymuş. Şöyle bakalım mı sıradan ne var ne yok.
Tabii tabii. Yavrularımız var. Yavrulardan başlayalım. Bunları ana kucağında kendimiz yetiştiriyoruz. Hatta çok hareketli olduğu için yukarı çıkmış. Yani burada annesi olmayan hayvanlarımızı burada ısı lambasının altında aynı ana sıcaklığında 37,5 dereceden itibaren her gün bir derece büyüme çağında olduğu için dışarı ortamına çıkartacağımız için her gün bir derece bir derece düşürüyoruz. İklim şartları artık o günün şartlarında neyse mesela 20 derece 21 derecelerde hayvanları tabii tabii şöyle de bakabilirsiniz.
Şöyle bir yakından göstereyim mi içinden? Bunlar şeyde mi çıktı? Makinede mi çıktı?
Evet. Ya makinede olan da var. Annesi çıkartıp sahip çıkmayan hayvan da var. Ya genelde burası annesi sahip çıkmayan hayvanlar.
Kaç haftalıklar mesela boy boy bunlar da?
Şu anlar bunlar boy boy. Şunlar 40 günlük civarı bu gördüğünüz hayvanlar. Bunlar da 30 günlük, 25 günlük civarı bunlar da.
Maşallah. Peki şey olmuyor mu? Arada bir hani tutuşma olmuyor mu?
Tutuşma gibi mi? Tutuşma gibi bir şey şu ana kadar yaşamadık.
Gerçi daha yeni yeni yani.
Daha yeni yeni yani. Daha yeni yeni erkek olacaklar bundan sonrasında.
Bakıyorum da maşallah bazıları çok şey ya böyle çok kalemli.
Kalemli mi?
Hem.
Kalemleri zaten fizik olarak öyle yani.
Buradaki
Boylu, boylu horozlardan.
horozların yavruları bunlar.
Tabii burada da var. Burada olan hayvanımızı da gönderdik. Aydın'a gönderdik. Damızlık olarak kullandığımız hayvanı. Bunların babaları şu anda burada değil, Aydın'da. Burada tabii ki buradaki bir yavrumuzun babası burada. Onu da göstereceğiz. Yavru aldığımız hayvanın babası da burada diğeri. Ama ilk aldığımız horozu, damızlık yaptığımız horozu Aydın'a gönderdik. Bunlar onun şeyleri. Yavru Aydın'da. Bunlar zaten şeylerini görüyorsunuz, şekillerini. Ama kaliteli hayvanlar hepsi özenerek baktığımız, büyüttüğümüz hayvanlar.
Maşallah.
Yani eve çıkmıyoruz yeri geldiğinde. İlk önce civcivlerimize bakıyoruz. Emek veriyoruz her gün. Yumurtasını haşlıyoruz. Yani pilav veriyoruz. Her şeyi veriyoruz. Yani yeter ki büyüsünler diye uğraşıyoruz hayvanlarımıza.
Maşallah. Aşağıda farklı şeyler de var. Onlara da bakalım.
Tabii tabii. Biz şimdi meraklı olduğumuz için burada mesela yine Hintlerimiz var. Burada yine Hint civcivlerimiz var. Şurada iki tane zibritimiz var. Gözüküyor mu bilmiyorum isterseniz.
Onu azıcık çıkaralım mı? O çok tatlı bir şey.
Şöyle farklı bir ırkımız daha var böyle.
Şöyle biraz hareketli olduğu için.
Ha, maşallah maşallah.
Yine altta şeylerimiz var. İspençlerimiz var. Farklı farklı var. Burada astrolop var, ispenç var, Brahma var iki tane. Farklı farklı ürettik. Yani kendimiz meraklı olduğumuz için, hayvanları sevdiğimiz için üretip çoğaltıyoruz bir şekilde.
Bunların da burada bu kümeslerin dışında başka kümes de var mı burada? Çünkü bunlar büyüdüğü zaman
Yani şimdi bunlar büyüdüğü zaman boş olan kümeslere tekrar şey yapacağız. Zaten ırk ırk olan hayvanları ayrı ayrı gözlerde büyütmeye devam edeceğiz.
maşallah.
Şimdi isterseniz horozlarımızı göstertelim.
Evet, nasıl yapalım? Dışarı çıkarma imkanı olur mu?
Dışarı çıkartalım. İsterseniz şurada salma var. İsterseniz onun içine atayım veya şurada atayım.
He. Gerçi bu yüksek. Buradan buraya atlamaz herhalde. Yerde de güzel gözüküyor.
Yerde de görükebilir. Nasıl isterseniz öyle yapalım. Burada yine bir Brezilya horozumuz var.
Maşallah maşallah.
750-800 civarı bir hayvanımız. Orada feri.
Bu da çok böyle boylu hayvan ya maşallah, fizikli.
Boylu, kilosunun çok üst boylu hayvanı. Yani bu kiloda hayvanın ya 3200, 3 kilo 100 falan olması lazım. Ama kilosunun çok boylusu bir hayvan. Kemik olarak da boy olarak da gerçekten güzel bir hayvanımız.
Maşallah. Bu nereden gelme? Yeni mi bu?
Bu Antalya'dan gelme. Bu Antalya'dan gelme bir hayvanımız.
Hmm.
Onun yavruları da şurada. Yani onun da bu damızlık ettiğimiz hayvanlar.
Bunların da yine soyunda başarı vardır o zaman.
Tabii tabii tabii. Aslı nesli belli olan hayvanlar. Soy ağaçları belli yani. Belli bir seviyede ün ve şöhret kazanmış hayvanlardan oluşuyor.
Bu hangi ay?
Ya bu Mayıs yavrusu.
Çünkü ben aynen ben de yavru oldu.
Zaten taşlara falan belli zaten. Daha önce yavru.
Damızlık deyince hani ben de yavru gibi gördüm de.
Yani çok yaşlı değil. Biz yani iyi hayvan olduğu için damızlık ettik biz bu hayvana. İlla aynı kart olacak diye bir şey yok. Herkesin bir görüşü var.
Tabii tabii.
Ona göre biz de kendimizce bu horozdan damızlık vasfı olur. Hayvanın her şekilde Hintli olduğu için şöyle göstertelim.
Maşallah fizik olarak çok güzel hayvan.
Yani fizikli, boylu, yani bundan iyi hayvanlar çıkartabiliriz diye öyle bir damızlık düşüncemiz oldu. Yavrudan damızlık edindik.
Ya soyu belliyse aşağı yukarı aynı şeyi atar zaten ya.
Tabii tabii. Onun yavruları şurada zaten camdan görükebilir. İsterseniz kapısını açayım, öyle de gösterebilirsiniz. Annesinin altında.
He, bu horozun yavruları.
Evet, o horozun yavruları. 10 tane çıktı onlar. Onlar çıkalı da 2 gün falan oldu.
Genelde kaç yumurta koyuyorsun mesela?
Ya ben çeşitli arkadaşlarımız 13-14 yumurta koyuyor ama ben ideal olarak 11 yumurta ve 9 yumurta koyuyorum. Ya tavuk şimdi yumurtaya eşit şekilde ısı vermesi gerekiyor. Her yumurtaya eşit ısı aktaramadığında bu sefer sıkıntılar oluyor. Ondan dolayı ya ben 9 ve 11 yumurta taraftarıyım ama tercih meselesi yine tabii ki.
Doğru doğru. Ben de 11 yapıyorum genelde de.
Aha. Yani tabii.
Bana da iyi geliyor.
Şimdi isterseniz diğerlerini de göstertelim sırayla.
Bakalım maşallah. Maşallah da eksik etmeyelim arkadaşlar. Hep görüyorsunuz, hep emek, çaba. Kümeslerde yeni yapılmış zaten belli.
Kümesleri yapalı ya şimdi şu da var. Biz meraklı olduğumuz için hayvanımız işte kendimiz gibi böyle rahat edebileceği ebatları mesela 105 santim yüksekliği vardır benim kümeslerimin. 110 santim genişliği vardır. Yani normal hayvanın böyle içinde kanat vurup yani kanatlarını kırmadan güzel bir şekilde büyüyüp içinde rahat edebilecek kümesler yaptık. Allah nasip ederse daha güzellerini de yapmaya devam edeceğiz. Burada bir yavrumuz daha var. Bu da yeni erkek olduğu için bu da çok boylu bir yavrumuz.
Maşallah.
Fizikli bir hayvanımız. Şöyle yere biraz
Şöyle bir yerde de görelim mi? Bu yakışıklıyı. Maşallah maşallah.
son derece boylu. Yani kendisi şu anda 2 kilo yok ama 2.500 2.600'ün boyu rahat var yani fizik olarak.
Tam kaç kilo şu anda bu?
Şu an 2 kilo yoktur. 2 kilo yoktur yani.
Hakikaten
Çok sallı ve yüksek bir horoz.
aynen öyle yani. Genelde bu tarz horozları tercih ediyorsun gördüğüm kadarıyla.
Evet evet. Yani hem damızlık vasfı iyi olsun diye hem de hayvanlarımız böyle daha boylu. Ya kemikli hayvan seviyorum ben işin aslı. Hayvanın boy mağduriyeti olmayacak hayvanların.
Artık hep ona dönüyor zaten kilosun.
Şimdi hayvanlar boylu oldu mu müsabaka yaparken veya denendiği zamanlarda daha iyi oluyor. Şimdi her horoza aynı idman verdiğin zamanda da aynı hayvan çatmıyor. Boylu oluyor, denk olmuyor. Ama boylu oldu mu bir sıkıntısız şekilde her şekilde deneyebiliyorsun.
Doğru doğru. Boy avantajı olacak ya.
Tabii tabii boy avantajı olacak. Hayvan bodur oldu mu bu sefer boy araman gerekiyor. Kemik araman gerekiyor. Ama boylu olanlar tabii ki öyle daha iyi oluyor.
Maşallah. Bu hangi aydı?
Bu da yine bunlar geç yavru bunlar. Bunlar Temmuz yavrusu. Hiç taş sürmedi zaten, bellidir taşından. Bunlar Temmuz yavrusu bunlar.
Vallahi bendeki maşallah güzel büyümüşler. Bendeki Eylüllerden büyük bu. Horoz olmuş.
Aha, daha yeni öttü zaten. Yeni yeni çıtanıyor yavaş yavaş zamanla. Biraz da bakımın etkisi tabii ki. Emek verilen her şey güzel oluyor.
Mutlaka mutlaka. Maşallah sübhanallah. Geçelim mi diğerlerine?
Diğerlerine tekrar geçelim. Sıra sıra göstertelim hayvanları.
Eyvallah.
Ya şimdi ben de seviyorum. Farklı kümesleri, farklı horozları görmeyi. İzleyiciler de seviyor.
Tabii ki horozcu adam her türlü horozu merak eder. Bu bir hobidir. Acaba daha iyisi var mı? Acaba onun hayvanı nasıl? Bu meraktır. Yani herkes bir şekilde emek veriyor.
Hani kuru kuru sohbet bir yere kadar gidiyor.
Tabii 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 tabii.
İnsanlar horozları görmek istiyorlar.
İnsanlar merak ettiği şey horozlar.
Şu kümesin içinde yakından göstereyim şöyle. Arkadaşlar böyle boydan boya cam, iki katlı kümesler. Şöyle genel olarak da göstereyim. Kapak fotoğrafı yaparız zaten bu görüntüyü. Kümeslerin içi de böyle. Son derece ferah, güzel. Zemin temiz. Tahtalarda çam herhalde bunlar.
Evet, çam.
Çok fazla bit yapmaz yani.
Bit yapmazlar. Zaten ahşapta çam kullanırsanız bitler onun kokusuna çok gelmiyor diyorlar ama yani bilmiyoruz artık.
Evet evet. Faydası oluyor mutlaka yani.
Faydası oluyor. Kavak ve söğüt daha fazla bit yapıyor diyorlar.
Bunu ben de duydum. Aynı şeyi ben de duydum yani.
Tekrar bunu da
Maşallah, sübhanallah. Bu da güzel. Bu da güzel. Köpeğimiz de bizi bırakmıyor.
bu bizim maskotumuz, kümesimizin en bekçisi, en maskotumuz, tarçınımız.
Bu da çok tatlı ya.
Hayvanlar geceleri yok.
Gelmiyor değil mi sansar falan?
Öyle öyle son derece uysaldır. Beni sevin diye şey yapar böyle.
Ay ay. Bakalım şu şey horozumuza.
Geç yerine, geç yerine, geç yerine.
Bunun diğerleriyle bir bağı var mı?
Yok, bunun diğerleriyle bir bağı yok. Bu farklı.
Ya bana da
Bu farklı. Şu içerideki Ferik'le beraber onlar bacı kardeşler.
tüy yapısı falan da daha farklı. Kanat yapısı.
Aha.
Gel maşallah. Bu kaç kilo?
Bu da 2.650 2.700 bu da.
Öyle çok ağır kiloda tercih etmiyorsun gördüğüm kadarıyla.
Yok, orta klasmanlarda. Ben 3 kilo üstü hayvanları sevmiyorum. Ya genelde 2.400, 2.500, 2.600, 2.800, 3 kiloya kadar hayvanları tercih ediyorum.
Aynen o
Daha yani hem bu sefer deneyeceğin zaman da hem rakibini daha iyi buluyorsun. Hem seni bulmak kolay oluyor.
Aynen öyle, katılıyorum.
Daha iyi oluyor yani.
Geçen sene bende vardı bir tane küllü. Yani hayvan yaşına geldi, bir deneyemedik. Olmadı, dengi çıkmadı hiç.
Ya oluyor maalesef.
1.950 falandı.
Oluyor oluyor. Çok ufak kiloda biraz zor oluyor.
Bunun mazisine bu
Ya bunun mazisi, biz bu hayvanları yani ben bunu kendim hiç denemedim. Serkan abiyle beraber bir deneyecektik. O da Aydın'a gitti. Ben de onsuz şey yapmadım.
Serkan Boya değil mi?
Evet, evet.
Tamam, biz de onunla da tanıştık. Benim videomda var. Salih abiyle yaptığım röportajda o da gelmişti. Biraz sohbet ettik yani.
Sağ olsun yani hayvan konusunda birbirimizle alışverişimiz oluyor. Dostluğumuz zaten önceye dayanıyor. Bu işler zaten dostluk, arkadaşlık işi. Yani her insan yani dostuna yakıştırdığı hayvanı veriyorsa yani güzel şeyler oluyor bu hayvanlarla ilgili.
Evet evet, katılıyorum.
Sağ olsun bizi sevdiği için güzel hayvanlar edindik sayesinde. Buradan teşekkür ederiz ona da. Kendisi Aydın'da.
Evet. Arıcılığa devam ediyor.
Evet, arıcılığa devam ediyor. O da herkes ekmeğinin peşinde abi, ne yapalım.
Mutlaka mutlaka. Şöyle bakayım hayvanın ayaklarına da.
Tabii ki bakabilirsin. Şöyle taşı falan.
Maşallah. Ya hayvanlar fizik olarak çok güzel hayvanlar yani.
Güzel. Daha ufak olanlar da var. Onları da göstertelim. Bu 2600'de, 2650 civarı.
Bakalım.
Şurada bir 2300 silmemiz var. Onu da göstereyim. Şöyle güzel bir silme yavrumuz da böyle var. Bu da Temmuz, Haziran Temmuz yavrusu. Zaten bu az bir şey taş sürdü. Şöyle onu da bırakalım.
Maşallah.
Bu da 2300. O yan tarafını yanına tavuk koyduk. Maalesef tavuklar tüye çok hasta. Nedense anlamadık.
Valla o sıkıntı bende de var. Benim ferikler bitirdiler şeyleri. Eylül yavrularını ben kapattım en son.
Yani yan tarafını yedi hayvanı. O gösterdiğim bir rezil horoza da olmuştu. O biraz tüy getirdi, çok belli olmuyordu. Bu yeni olduğu için, yeni vaka olduğu için biraz açık.
Evet evet, belli ya. Zaten tavuğun aldığı belli orayı. Maşallah, sübhanallah. Vitaminli su da var burada.
Var var var. Her türlü takviyesini yapıyoruz.
<coughs> Güzel, ben hayvanlara bakıyorum da böyle hepsi de sağlıklı görünüyor şey olarak. Tüy yapısı olarak, parlaklık olarak.
Ya her gün şimdi şunun etkeni çok büyük. Evimizin yanında kümesimiz olduğu için hayvanımızla her gün ilgilenebiliyoruz. Yanında bulunabiliyoruz. Mesela bir sıkıntısı olduğunda erken teşhis çok önemli.
Hemen.
İlk müdahaleyi yapıyorsun.
Katılıyorum, katılıyorum.
Hayvanın sıhhatine bakıyorsun. Mesela hayvan bazen oluyor yani bu. Rengi geçiyor hayvanın. Bir anda gidiyor yani hayvan. Hemen hemen bir vitamin, bir takviye, böyle güzel şeyler hemen toparlıyoruz.
Ben bazen yanına gidene kadar <laughs> bayağı bir ağırlaşmış oluyor hayvanlar.
Yani o biraz kümes uzak olduğunda sıkıntı oluyor, doğru. Onun etkeni oluyor maalesef.
Maşallah, sübhanallah. Dışarıda da bir tane yavru geziyor. Daha küçük. Ha, bunun ibik yapısı da güzel ha.
O silme.
Maşallah. Diğerine bakalım.
Tamam.
Oğlum bu oyunu sevmiyorum işte.
Bazıları böyle ürkek oluyor ama zamanla alışıyorlar ya.
Ya ele alındıkça tabii ki şey oluyor. Biraz da ya denediğin, müsabaka yaptığın hayvan insana biraz yaklaşıyor.
Heh.
Denenmediği için oluyor.
Aynen öyle.
İlgi alaka göstersen de yine de hayvan şey yapıyor, ürkeklik yapıyor.
Doğru doğru.
Tutturmak istemiyor kendisini.
Herhalde böyle kendine güveni geliyor hayvanların ya.
Tabii tabii. Erkekleşiyor zamanla.
Burada bayağı horoz var.
Var var. Allah'a çok şükür horozlarımız var.
Gördüğüm kadarıyla.
Burada da var. Bak bunun kilosunu bilmiyorum. Hiç tartmak nasip olmadı. Ama yine bu da yani ufak ufak kilo.
Maşallah. Ya bir de bu hayvanları büyütüyorsun da böyle hani merak ediyorsun, görüyorsun ya o ilk uçuşlar, onlar ayrı bir heyecan.
Tabii tabii. Tabii. Ya zaten horozcu adam yavrusunu kendi yetiştirmesi lazım. Tabii bu tabii ki bir bedel ödeyip de alabilirsin ama hiçbir şey kendi yetiştirdiğin yavrunun yerine tutmaz. Çünkü o daha fazla bir keyif verir adama.
Ayrı bir duygusal bağ oluyor.
Tabii tabii.
Maşallah. Gel, gel oğlum gel, gel, gel. Güzel, ben hayvanların hepsini beğendim. Yani şekil olarak, sağlık olarak, fizik olarak. Bunun adı neydi? Bunu da ayrı ben.
Tarçın. <laughs> Tarçın adı.
Neydi? Tarçın. Tarçın'ı da ayrı beğendim. Simit getirdim. Adam hemen simitten haracını kesti. Maşallah. Bu hangi aydı? Unuttum ben.
Bunlar Temmuz ayı yavrusu.
Ha, Temmuz.
Zaten taşlarından belli. Geç yavru hayvanlar. Ama yani
Yine büyümüşler. Güzel büyümüşler ya. Ben çok tercih etmiyorum normalde hani Temmuz, Ağustos'ta.
ya şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Horoz geç geldiği için bize damızlığa geç geldiği için hayvan, bir de kaliteli hayvan olduğu için biz ay aramadık. Mecbur kaldık, yavru almak zorunda kaldık.
Evet evet.
O yüzden aldığımız bir yavrumuz ama son derece yani inşallah kaliteli çıkacağına inanıyoruz yani.
Güzel güzel. Allah nazardan esirgesin.
Amin inşallah.
Maşallah, sübhanallah. Devam ediyoruz arkadaşlar horozları göstermeye. Olabildiğince sizler için yakın çekim yapıyorum. Paylaşıyorum. Maşallah esirgemeyelim. Allah nazardan